Evet dostlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yine çiftlikteyiz arkadaşlar. Yine birkaç video ile beraber olacağız. Ee, yine dostlar her zaman olduğu gibi hayvanlarla alakalı biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz. Evet dostlar, son üç buçuk ayımız. Ee, artık e, bir buçuk ay sonra e, yavaş yavaş satışlara başlayacağız. Ee, zaten bizim için Ramazan bayramı arkadaşlar, Ramazan yani oruç bir dediğimiz zaman arkadaşlar hemen hemen bizim için e, sezon başlıyor demek. Yani satış sezonumuz başlıyor demek oluyor arkadaşlar. Ee, şu anda da ne yapacağız? Biraz daha hayvan tartımlarıyla ön planda olacağız arkadaşlar. Tartımlar başlayacak Ramazan ayının içinde. Daha doğrusu Ramazan'ın sonuna doğru. Tartımlara göre arkadaşlar fiyat belirleyeceğiz ve e, belirlediğimiz fiyatlar üzerinden dostlar e, yavaş yavaş satışlarımızı inşallah e, başlayacağız. Zaten e, gerek pazarlık videoları gerek tartım videoları e, arkadaşlar yine bunlarla da beraber oluruz. Burada da zaten e, birçok şeyden bahsediyoruz. Tartım videolarında, e, pazarlık videolarında da arkadaşlar yine koçum yine arkadaşlar sohbetimizi ederiz zaten. Ee, şu an hayvanların arkadaşlar gidişatı gayet iyi. Zaten bir video daha çektim orada. <laughs> E, amcam var, büyük amcam, onu ilk defa göreceksiniz. E, tam videonun üzerine amcam geldi. Bir hayvanları gezeyim istemiş. E, hayvanlar ilk geldiğinde amcam görmüştü. Çok sık sık gelmez hayvanların içine. E, çünkü ko- koa hastası, yani biraz sıkıyor onu bu ortam. E, ama beş altı yaşından beri hayvancılıkla uğraşan bir adamdır. Yani elli altmış senesini bu işe vermiştir. Hayvanları ilk geldiğinde görmüştü. E, hatta o karşılamıştı tırı burada. E, şu an inanamadı yani. Aa, ya gerçekten <laughs> bunlar o hayvanlar mı falan dedi. E, onun haricinde arkadaşlar zaten yani biz de görebiliyoruz bunu. Hayvanların genel gidişatından gayet memnunum. E, gerek e, babam, gerekse adaş, gerekse diğer e, yardımcılar arkadaşlar. Hepsinin eline sağlık. Özellikle adaş her şeyle zaten birebir ilgileniyor. E, şu an bir sıkıntımız görünmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar şu an biraz daha e, meyvesini toplama e, olayına yavaş yavaş başlıyoruz. Yani arkadaşlar tartacağız. E, tartımlara göre artık piyasa neyi gerektirirse arkadaşlar fiyatları belirleyeceğiz ve e, usul usul satışlarımıza e, başlayacağız dostlar. E, aslında benim bu son zamanlarda biraz adetim de azaldı. Çünkü ben bir on beş inek falan hesaplamıştım arkadaşlar kurbana veririm diye. Bu on beş inek rakamı sanırım şu anda sekiz dokuzlara düştü. E, çünkü dün babam el attırmış. İki tanesi gebe çıktı arkadaşlar. Tabi buna <laughs> üzülmüyoruz yani. E, yani boş sanıyorduk. yedi aylık gebe çıkmış. E, belli etmiyordu pek. E, şu anda yüz on beş yüz yirmi arası bir kurbanım var arkadaşlar. Kurban adetim var. E, bu da şimdilik bana yeter gibi duruyor arkadaşlar. Evet dostlar, şunlarla alakalı biraz konuşacağız. E, iki tane vardı biliyorsunuz. E, hafiften e, sıkıntılı demiştik. Kilo almıyorlar demiştik. Ciğer problemi var demiştik. O son videodan bu, bu an arkadaşlar biraz daha toparladılar. E, zaten siz de anlarsınız. E, bu arada ne işlemi yaptık onu söyleyeyim size.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dön oğlum, dön oğlum sen de dön. Dön seni de görsünler, dön bakayım. Ya zaten Montofon arkadaşlar biraz daha ondan iyiydi ama Simental de yavaş yavaş toparlamaya başladı. Arkadaşlar bu arada ne yaptık? Ee, bir veteriner Sinan abimizi bir kere daha çağırdık. Durumu anlattım. Hatta ona şey dedim yani abi çözülemeyecek problemse e, zaman harcamayalım, icabına bakalım dedim. O da yok dedi. E, halledilmeyecek bir şey yok dedi simental için özellikle. E, sadece ilacın yani uyguladığı tedavinin dozajını biraz da arttıracağını söyledi. Onu arttırdı arkadaşlar. Ben de e, babama şey söyledim. Yani normal e, biliyorsunuz belli bir besi rasyonunun önüne veriyoruz. E, biraz buzağı yemi at dedim önüne. Çünkü arkadaşlar mecbur yani e, işle ilgilenenler biliyordur. Buzağı yeminin protein oranı yüksektir. Enerjisi düşüktür. Hayvana çok dokunmaz. E, ve arkadaşlar hayvanı da çok sıkmaz. O yüzden de e, biraz da buzağı yemi at dedim. Şimdi sürekli babam her e, yem verilmesinin üzerine biraz ona buzağı yemi atmış. Şu an biraz daha kendini toparlamış gibi duruyor arkadaşlar. E, malum yani şu anda işletmede arkadaşlar yüz altmışa yakın hayvan var. Bir iki tane bunlardan olacak. Bunlara canımızı sıkmayacağız. Bunları tabii <laughs> olayın içine katmaya çalışacağız. Daha iyi e, olmalarını sağlamaya çalışacağız. Şu an dediğim gibi biraz da toparlamış görünüyor. İnşallah bir dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz seksen kilo nerelere artık gelebilirse arkadaşlar e, bir şekilde onu da satmaya, artık elden çıkarmaya çalışacağız. Tabii iyi bir hale gelirse. E, bu tarz hayvanlarda arkadaşlar hani yemeyen, olmayan, işte gerekli randımanı vermeyen hayvanlarda iki türlü hedef var. Birinci hedef e, yedirdiğini çıkarsın, ver, kar etme. Arkadaşlar yani nedir? Bu hayvanı biz on dokuz yirmi bin liraya aldık diyelim. E, on beş yirmide maliyeti var, kırk bin lira. Piyasada seksen bin lira. Sen bunu kırka kırk beşe ver. <laughs> Boğazını çıkarsın, zarar ettirmesin. Bir ikincisi de arkadaşlar çok daha kötü bir hal alırsa ne koparırsan kârdır. Kestir gitsin mantığı. Şu anlık ben e, A planındayım. Yani biraz daha toparlayıp biraz daha e, tedavisini yapıp daha sağlıklı bir hale getirip arkadaşlar inşallah olabildiğince iyi fiyatlara elden çıkartacağız. E, şu bakın şunlara bakalım şimdi. Bakın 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 şunlara şunlara bakın dostlar. İkizleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şu da geçen gün e, ben doğurtmuştum bunu zaten. Bak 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 bak. Bu da hemen hemen ikizler kadar. Arkadaşlar bunların anneleri burada. Bunları burada sağıyoruz. Nigar abla geldi şimdi. Torbalarını yıkayacak zaten. O da bizim adaşın eşi. Bunları da arkadaşlar arka taraftan buraya çekmiştim zaten biliyorsunuz. Onlar acıkmış. Bir sabırsızlık var. Evet dostlar, bunlarda da durumlar böyle.
Şu simentelimizle Belçika mavisinin bir yanına gidelim. Bir de oraya bir göz atalım arkadaşlar. Bakalım bunlarda durum ne? Koçum. Dön bakayım. Dön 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 dön. Dön.
Hangisi abi?
Ha?
Hangisi abi lan?
Hangisi ağır mı diyorsun adaş?
Simental abi lan.
Sabahtan akşama kadar Belçika mavisi. Bu yemişler lan hepsini.
Yutsun ne yapayım? Büyütme açı veriyorsun. Bak öyle, öyle dayı yürüseydim daha iyi.
Görüyor musun şunu sırtını? Ha? <laughs>
Nasıl olsun? Aman.
Ama adaş simentalle bak sırtı görüyor musun?
Ne sırtına sırt. Gel ikisini yan yana.
Ben biliyorum, ben baktım, sen bak.
Gel gel. Uzun görüyor musun kişi?
<laughs> Kayış yap bakayım, hemen karış yap canlı canlı.
Bu uzun be.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi?
Buçuk.
sekiz buçuk. Hemen simentali de yap abi.
Bu altı buçuk be. Ben gördüm onu.
Yap abi yap sen, canlı canlı görelim, insanlar da görsün.
Altı buçuk abi, altı.
Biraz daha büyümüştür belki ya.
Lan dur ya. <clears throat> Onu ilacı vurmayacağım lan dur. Yok.
İğne vuracaksın diye kork. Diğer tarafta yapamıyor musun? üç, dört, beş. Kaç?
Altı buçuk.
Şimdi simental altı buçuk karış. Belçika mavisi sekiz buçuk karış. O iki buçuk karış bir yüz kilo oynar mı? <laughs>
Onu kısaltacağım lan.
Ama adaş bunları iyi yemiş ha. Silmiş süpürmüşler.
Hocam, düğününe hediye.
Bu mu?
Yok, imza.
<laughs> Nereye hediye? Düğüne mi?
Altın.
<laughs> Arkadaşlar inşallah kurbandan sonra <laughs> evleneceğim inşallah. O da benden sana düğün hediyesi diyor şimdi. Kıvırdı. <laughs> Evet dostlar, bunlar da şu an yemiş. Şu an iki saat falan oldu. Ee, ama bu aslında bir sıkıntı çünkü artık hayvanlar demek ki biraz daha büyümüşler. Ee, yedikleri arkadaşlar tam yetmiyor demek oluyor bu. Demek ki porsiyon ayarını bir daha gözden geçirmemiz gerekiyor. Artık ne olabilir bu? Zaten yemleri şu an iyi. Şu an bunlar da e, aynı boğalar gibi arkadaşlar. sekiz kilo civarı yiyorlar. Ee, bunların ne olur? Biraz daha samanlarına dokunabiliriz. Biraz daha kaba yemden arttır, art, e, arttırabiliriz rasyonu. Ee, her ne veriyorsa artık arkadaşlar. Bunları mesela bir çuvala üç tane ise beş tanesini iki çuval gibi e, bir arttırmaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunların önünde yine biraz var. Bu iyidir ama e, düvelere biraz daha dokunmamız gerekiyor. Aslında arkadaşlar yani bu hayvandan zarar gelmez. Yani önünde, öndekini bitiren, yemi bekleyen hayvan sürekli gelişir. Onda bir sıkıntı yok. E, ama gece uzun arkadaşlar. Yani hayvan yattığında kalktığında önünde bir şey görmesi lazım. Bu sefer önünde bir şey görmeyince yanındakiyle uğraşıyor. Bu arada Allah nazarlardan saklasın da şu düveye hastayım ya.
Şunun güzelliğine bakar mısınız şunun? Şunun sırtına bakar mısınız dostlar? <laughs> Maşallah var bunların da. Burada durum böyle dostlar. Bir simentale Belçika mavisine göz atalım demiştim. Ee, yalnız simentalin yanındaki akbaşımız da sanırım e, diğerlerini zorlayacak gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bakarsanız ya bunun da yükselti olarak onlardan farkı var ama hepsinin arkadaşlar az kaldı. Şu Ramazan'ın ortalarında, Ramazan'ın belki sonunda e, tartım videolarında dostlar hepsini çekeceğiz, bakacağız. İnşallah dediğimiz olur. Ama işte arkadaşlar bunlar diğerlerinden bayağı bir yüksek hayvanlar. Yani bunlara biraz üstten e, toz olmasa bile e, birkaç kova palet atmak gerekiyor aslında. Ama çok da o işlere girmiyoruz çünkü ben ne kadar bunu savunsam da babam bana engel oluyor bu konularda. Zaten çok diyorlar, yeter diyor, yeme çarptıracaksın diyor. Sen sürekli vermeyi biliyorsun, başka bir şey bilmiyorsun diyor. Ve beni engelliyor arkadaşlar.
Fatih Duman yazdırsın, Aslan Duman döksün önüne çuvalını.
Ne yapsın? <laughs> Bu da huzurun sesi.
Bir on beş yirmi tane inek varmış. Nerede on beş yirmi tane kurbanlık inek var?
Planlar öyleydi ama dedik.
Plan gitti. Deve çıkmış adam.
<laughs> Gel emmi.
Adam gebediyse de gebeleştirdi, gördün mü?
Ya o yeter ki gebe çıksın o düve ya.
O inek bu ahırın bir numaralı ne ya?
Aha.
Vallahi.
Narki de olamaz mı?
Onu bir buçuk ay dinlendir, o inek tam otuz kilo.
Düveler önünü silmiş süpürmüş.
Kim?
Düveler.
Adam yem vermiyor, gidiyor öyle orada duruyor işte. Katır katır gemiriyor oraları.
Ama işkembeler ha böyle olmuş. Açmış iyice. Bir de şunların porsiyonuna bakalım. Bunların iyi. İn aşağı. İn. İki ele. İn in in. İn lan. Şerefsiz. Pardon arkadaşlar. Olay biraz hakarete döndü ama. İn oğlum, in oradan, in oradan, pisletip daha yemiyorsun. İn oradan. İn, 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 in. Arkadaşlar şu porsiyon ayarı biraz daha iyi bakın. Önünde çok az da olsa var. E, çünkü nedir? Şu an aslında şu mantık da var. Yani bu hayvan yatacak ve bir daha kalkmayacak. Çünkü arkadaşlar yem biraz daha ağır, ağır olduğu için e, hayvan yiyor, yatıyor ve gerçekten bir daha kalkmıyor. O yüzden şu an ne yedi? Yedi mantığı da var aslında ama işte bu arayı tutturmamız gerekiyor arkadaşlar. Oğlum in aşağı. Allah Allah.
Ben üç gün buraya gelmedim, bunlar ne yapmış biliyor musun? Tam yirmi beş otuz kilo çıkıyor.
Bak, ha, o ayağını kurtarmak için yapıyor.
Sütleri var ya, gurme patır patır.
Evet dostlar, videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.